Bugün sizinle paylaşacağımızın hikayenin adı Yavru Ahtapot Olmak Çok Zor. Küçük ahtapot Nino kıvranıyordu yatağında. Annesi tatlı sözler fısıldıyordu kulağına. Haydi canım Nino, daha çok işimiz var. Yıkanacak yüzümüz, fırçalanacak dişlerimiz. Henüz güneş parlamamış, gökyüzü tam aydınlanmamıştı. Biliyorum Nino. Sonraki adım yatağın kenarına ilişmek, her günkü gibi curcunayla giyinmek. Annesi yardım ediyordu soyunmasına, pijamalarını çıkarmasına, sıra geliyordu giysilere, kolları sekizer delikten geçirmeye. Aslında yaz günleri pek zor o değildi. Ancak bu soğuk günleri Nino iyi bilirdi. 8 delikli mont, şapka ve 8 eldiven her kış günü bitmeyen bir serüven. Babası ağzına tıkıştırıyordu lokmaları. Herkes bilirdi. Çok önemliydi kahvaltı. Nino ahtapot yavrusu olmaktan bıkmıştı. Her günkü karmaşadan usanmıştı. Yalvarıyordu her gün. Dönüşmek istiyordu yılan balığına. Ne kolay olacaktı giyinmek. Tek delikli giysiden bütün vücudunu geçirmek. Sen bizim için çok özelsin. İnan olduğun gibi çok güzelsin. Kolaylaşacak giyinmek biraz büyüyünce. Ahtapot olmayı seveceksin gelişip güçlenince. Kulağa ne hoş, ne hoş geliyordu annesi böyle söyleyince. Her günkü gibi zor yetişti okul servisine. Servis ablası yardım etti binmesine. Bir farklılık vardı yolda o gün. Çok kalabalıktı. İlerlemesi mümkün değildi otobüsün. Önlerindeki yoğunluk boşuna değildi. Yılan balığının yuvası yola çökmek üzereydi. Kendini kurtarırdı. Yetişemezdi kurtarmaya yüzlerce yumurtasını. Oysa anne balık ne hayaller kurmuştu. Her bir yumurtasının adını bile koymuştu. Hangi birini kurtarsaydı? Nasıl bir seçim yapsaydı? Çatırdıyordu yuvanın tavanı. Kalmamıştı zavallı yumurtaların zamanı. Otobüstekiler bakarken şaşkınlıkla bizim Nino hiç tereddüt etmedi. Atladı tehlikenin ortasına. Ve kahraman Nino çıktı dışarı. Her bir kolunda onlarca yumurta. Anne balık hemen çıkamadı şoktan. Son saniyede bir kol itmişti onu da dışarı. Zor kurtulmuştu feci yıkımdan. Küçük Nino yumurtalar usulcacık bıraktı annelerinin koynuna. Mutluydu. Koştuğu için hemen yardımlarına. Birden kendine geldi yılan balığı. Kurtulmuştu bütün yumurtaları. Kimdi bu cesur kahraman? Tam o anda güzel bir sürpriz daha olmuştu. Yumurtalar başlamıştı çıtır çıtır çatlamaya. Yavrular pek acele ediyordu kafalarını dışarı çıkarmaya. Herkes başladı sevinçten zıplamaya. Nino'yu aldılar omuzlarına. Küçük Nino çok mutluydu. Kahramanını 8 koluna borçluydu. Sabırsızlanıyordu evine dönmeye. Artık ahtapot olmaktan yorulmadığını, gurur duyduğunu annesine söylemeye. Bugünkü hikayemiz bu kadardı. Hoşça kalın.